Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Kıymetli kardeşlerim, Cenab-ı Allah'ın dünyayı kendilerine musallat kıldığı insanlar vardır. Bu insanlar e, dünyaya öyle bir sıkı şekilde sarılan insanlardır ki Cenab-ı Allah'tan ve ahiret yurdundan gafil kalan insanlardır. E, sanki bu dünyayı hiçbir surette terk etmeyeceklermiş gibi, sanki ölmeyeceklermiş gibi bu dünyaya, bu dünya malına sarılırlar. Öyle bir sarılma ki e, asla bu malın ellerinden çıkmayacaklarını zannederler. İşte bu şekilde Allah'tan ve ahiret yurdundan gafil kalan insanlara Cenab-ı Allah onların tabi isteği doğrultusunda dünyayı onlara musallat kılar. Onlar da ömürleri boyunca hep dünya için çalışırlar, didinirler ama gün gelir gözlerini kapattıklarında da bir de bakmışlardır ki e, ziyana uğramışlardır. Bir de bakmışlardır ki ellerinde elle tutulur, gözle görülür hiçbir şey kalmamıştır. İşte bunlar hem Allah'tan hem ahiretten hem de yapmaları gereken kulluktan gafil kalan insanlardır. Rabbimiz bizleri böylesi insanlardan muhafaza eylesin. Böyle olmaktan da bizleri muhafaza eylesin. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.